Boşluk yaratmayın. Alttan gelene yer açın.
Sazak Kalesi'ne şimdi
Çıkmaya çalışıyoruz hocam.
5 tane dediği
Mehmet Usta basma. Dibe gel. Aynen. Yaşa basma. Lan terste kaldı.
daha buraya çıkacağız.
Üst değiştiriyoruz.
Aşağısı. Görünüyor mu?
Daha yürümeyecek miyiz? Şu kadar yer kaldı, o tepede rüzgarı yemeyelim diye.
Aşağısı muhteşem, inanılmaz bir yerdeyiz.
05 aldım.
Yemeği nerede yiyeceğiz abi?
Bir metreyi geçtik.
Aşağı inince hocam.
İnince hocam.
Süper manzara, harika bir manzara var.
Tepede yakacak şey de bulamayız. Rüzgardan oturamayız da.
Sivri bir kayalardan çıktık.
Alper Bey.
Maşallah bize. <laughs> Video mu? <laughs> Süper, muhteşem bir yer. Kendimi çok seviyorum. İyi ki varsın Fatma.
Sazak Kalesi'ndeyiz.
Ah, çok güzel.
Zirvede rüzgar kuvvetli.
Ah, süper.
Şuraya bakın.
Köyün güzelliğine.
Geçen hafta oradaydık. Bu hafta buraya çıktık. Sazak Köyü.
Arkadaşlar, burası muhteşem.
Burası Sazak Kalesi. Sazak Kalesi'nin tepesindeyiz. Burası komple büyük bir kayalık. Bunun üstünde tam zirvede böyle bir kayayı tamamen keserek su havuzu yapmışlar. İçmek için burada suyu biriktiriyorlar.
Nereden geçtiniz? Şuradan mı?
Ben büyük hocam, boş ver. Ben düz çek.
Bir de düz çek. Hakan hocam tamam.
Bu kayalardan aşağıya indik.
Teşekkür ettik.
Biraz evvel yukarıdaydık. Sazak Kalesi.
Hop. Hop buradayım.
Bu yarıktan aşağıya yavaş yavaş
Hop buradayım.
Teşekkürler Rami Hocam.
Rami
Mehmet Hocam, bugünkü tur nasıldı?
Rami Hocam, bugün Çölenasar'a araçları bıraktık. Oradan derenin içerisinden Bağırcık köyünün bahçelerinden, Sakarkaya köyünün yayla bahçelerinden, sislerin arasından, Sazak Kalesi'nin arkasından, güney cephesinden çıkış yaptık Sazak Kalesi'ne. Şimdi kuzey cephesine geçtik hocam. Tabii kuzey yönü kaygan ve yosunlu. Buradan dikkatli bir şekilde gördüğün gibi uçurumdan iniyoruz hocam. Yani malum.
Teşekkür ederim Mehmet Hocam.
Sağ ol hocam, teşekkür.
Sağ olasın, senin sayende dünyada kimsenin yapamayacaklarını biz yaptık.
Sağ ol hocam.